Abla ne yapıyorsun? Kolay gelsin.
Sağ ol efendim.
O, o kene mi ağlarla ördü?
Burayı bezelye yeri yaptım. Kenarlarını kesiyoruz.
Ha, ne istiyorsun?
Ah, orak orak. Şimdi dedim Emine görse oho gene mucit çıkarttın, kıyamet kopacak.
Aa, çok güzel yapmışsın.
Güzel oldu ama değil mi?
Eline sağlık. Allah sen iyiliğini versin he. Anam. Anam çok güzel. Ama sırayla ne gelin buraya?
Yok.
Ocak he?
Ocakta değil abi, sıra sıra.
Oo, sevgili dostlar.
Ocak değil de sıra.
Bezelyeli yeri yaptık. Bura, bu, bu fındıklığımız bakımsız bir yerdi. Öyle bakmamıştık oraya hiç. Bahçe başımız. Ama şu an harika bir yer yaptı oraya ablam. Ağlarla da örttü. Bezelye ekeceğiz. Sizin oralarda belki bezelye ekmek var mı bilmiyorum.
Makine yapıyordum da motor.
Yok, yedirmedim.
Ya niye yapmadın kesiyoruz?
Neyi keseceğiz?
Aa vay.
Ben onu çeker çıkarırım oradan da. Karanaya gideceğiz diye makinenin şeyleri, dişleri kör olmasın diye yedirmedim.
La ilahe illallah. Ondan ne olacağı diyor ki.
Ben onu oradan çeker çıkarırım şimdi. Dur çıkarayım onu ben oradan.
Biraz para yok ya, hemen etmiyoruz. Dur.
Alayım onu oradan ben alayım.
Sen ne yaparsan yap. Al. Al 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 yürü. Al bakalım hadi ama çok sıkıntı olacak. Bir kişi daha iler. Ben de geleyim mi?
Yok yok ben kaldırayım onu herhalde.
Kaldıramazsın. Öyle iyi değil. Ha fındık da ya bak kök fındık kökünde ha onda fındık mı olacak? Kurudu çıktı. Ha gitti yoğurlandı gitti.
Yakala yakala yakala.
Hı hı. Koy yavru. Onları ben atarım, onları boş ver. Ha o tipi de halledeceğim bu seneden geçti. Kaldıramazsın.
Yok abla kaldıramayım.
Kalkmaz o gel. İki kişi ikimiz kaldırırız gel.
O zaman ya da böleriz de kaldırırız.
Yok yok.
Ha bunun tipi de kesilecek ama bu büyük mezarlandığında kesilecek.
Onu Orhan he he Orhan kesecek, Orhan kesecek.
Ha.
Hı. Gel gel. Gel.
İyi o zaman. Tamam o zaman.
Ah. Ah bura çok güzel oldu.